Biraz daha demana gerek var mı arkadaş?
Merhaba, Berna Arıkan benim ismim. Edremit Belediyesi'nde veteriner hekim, aynı zamanda ilaçlama mesul müdürü olarak çalışıyorum. Haşere Mücadele Koordinasyon Biriminde amirim. Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak yaklaşık bu 6. senemiz bu ilaçlama işini birlikte yürütmeye çalışıyoruz.
Berna Hanım, vatandaşlarımız çok merak ediyor bu sinekle mücadele nasıl yapılıyor? O yüzden sizden biraz bilgi istiyoruz. Öncelikle vatandaşlarımız öğrensinler. Larva nedir?
Larva bizim mücadelesini yürüttüğümüz kara sinek, sivrisinek, hamam böceği gibi canlıların yumurtalarından çıkan yavruları diyebiliriz açıkçası.
Peki yılın hangi ayları ilaçlama çalışmalarına başlıyoruz? Nasıl bir ilaçlama programı var?
Şimdi biz yaşadığımız bölge itibariyle yılın 12 ayı aslına bakarsanız larva mücadelesi yapıyoruz. Çünkü sinekler larva mücadelesi yapmak için sineğin 8-9 derece sıcaklıklarda, havanın 8-9 derece sıcaklıklara düşüp sineklerin rögarlara ya da daha sıcak bölgelere kaçması anında yapılan mücadeledir aslında larva mücadelesi. Ama bizim bölgemiz kışın da zaten çok sıcak bir kış geçirdik bölge itibariyle. O yüzden larva mücadelemiz bizim beklediğimiz sonucu vermedi ne yazık ki. Çünkü uçan sinek, daha doğrusu yumurtlama zamanı gelen sinek hiçbir zaman saklanmadı. Şubat ayında, ne bileyim Mart ayında bile vatandaşlarımızı sivrisinek ısırdı. Dolayısıyla biz mücadelemize 12 ay devam etsek de sinekleri topluca bir yerde yakalayıp da yumurta ve yavru döneminde öldürme gibi bir imkanımız olmadı. Bir de tabii bölge itibariyle çok yağışlı bir kış geçirdik bu kış. Biz ilaçlamamızı yaptık, yağmur yağdı, her şey sıfırlandı. Biz ilaçlama yaptık, yağmur yağdı, her şey sıfırlandı. Ama bu demek değildir ki mücadelemizi burada sonlandırıyoruz. Biz yaz dönemi dahil yapılan tüm ilaçlamalarda gece hariç gündüz gördüğünüz her türlü araç ve ekipmanla larva mücadelemize devam ediyoruz. Ve geceleri de mevsim itibariyle yine sıcaklıklarla alakalı bizim ilaçlamamız. Sıcaklıklar arttığı için gece ilaçlamamızı da yaklaşık 8 araçla başladık.
Peki şimdi vatandaşlarımız soruyor, her su birikintisinde larva olur mu? Örneğin bir vatandaşımız sormuş, ben balkonumda bir bardak su unuttum. O su bir süre bekleyince burada da larva oluşur mu?
Bu çok güzel bir soru aslında. Çünkü işimizi çıkmaza sokan noktalardan bir tanesi de bu. Biz belediye olarak şu an başında bulunduğumuz Pina Deresi mesela larva üreten bir bölge. Biz oraları ilaçlıyoruz. Ama az önceki gelen sorudaki gibi balkonunuza bir bardak su bıraktığınızda bile 2 gün içerisinde sinek oraya yumurtluyor ve yavru çıkmaya başlıyor. Şimdi birçok yerde Sokak hayvanlarının su içebilmesi için ki bu mutlaka gerekli, sokaklara su bırakıyoruz. Ne bileyim bahçede içini doldurmayı unuttuğumuz yağmurda dolmuş kovamız var. Ya da saksıların içine su dolmuş. Ya da bir yerde bir lastik var, onun içine su dolmuş. Ya da tekneler Kızılkeçili çayında ve Zeytinli çayında görüyorsunuz boş kullanılmayan tekneler. Onların içinin hepsi su dolu. Bu demektir ki orada sürekli sivrisinek ürüyor. Ne yapacağız o zaman? Bunları mümkün olduğunca özellikle sokak hayvanlarına bıraktığımız suları her gün yenilememiz gerekiyor. Suyu döküp yenisini dolduracağız. Bu oradan su içen hayvanların sağlığı için de çok önemli aslına bakarsanız. Tertemiz ve serin su içmiş olacak. Başka ne yapacağız? Bahçelerde süs havuzları var. O havuzları mutlaka temizleyeceğiz. Ya da bizim muhtarlıklara dağıttığımız tablet larvasitler var. Tablet larvasitlerden alıp arkadaşlar 15 günde bir vatandaşlarımız o havuzların içine atsınlar. Bir de tabii ki bizim foseptik olan hala bazı bölgelerimiz var. Onlardan da ricam, vatandaşlarımızdan ricam lütfen muhtarlarla iletişime geçsinler. Biz belediye olarak tüm muhtarlıklara, belediye hizmet binalarına ve zabıta noktalarına larvasit tablet bıraktık. Oradan gidip larvasit tablet alabilirler ücretsiz. Onları klozetlerine atıp sifonu çekecekler. Dolayısıyla foseptiklerini ilaçlamış olacaklar. Bir foseptik için 15 tablet yeterli. Lütfen muhtarlarınızdan tabletlerinizi alın. Foseptik yani klozetlerinizi atın ve sifonu çekin.
Peki şu an çalışmalar devam ediyor. Ne gibi ilaçlama çalışmaları şu an yapılıyor?
Şimdi hem gece ilaçlaması hem gündüz ilaçlaması olarak iki bölüm ilaçlamamız devam ediyor. Gündüz az önce bahsettiğim gibi larva mücadelemiz kesintisiz devam ediyor. İkincisi otluk bölgeleri ilaçlıyoruz, ağaçlık bölgeleri, sazlık bölgeleri ilaçlıyoruz. Orada da çünkü halk arasında yakarca diye bilinen ve gerçekten ısırdığında çok büyük kaşıntıya sebep olan bazı haşereler var. Onları ilaçlamak için ilaçlamalarımız devam ediyor. Tabii ki konteynerlarımız var. Bildiğiniz gibi hava sıcaklığıyla beraber herkesin bir kara sinek sıkıntısı ortaya çıkıyor. O yüzden konteynerları ilaçlamamız da sürekli olarak devam etmektedir.
Peki Kurban Bayramı yaklaşıyor. Bayram öncesi özellikle kurban kesecek vatandaşlarımıza söylemek istedikleriniz, önerileriniz nelerdir?
Kurban Bayramı'ndan sonra bizim en büyük yaşadığımız kabus kara sinek kabusu. Vatandaşlardan ricamız az önce bahçesindeki işte su birikintilerini bir şekilde önlemeyi söylediğimiz gibi onlara da demek istiyorum ki ben lütfen belirlenen bölgelerde kurbanınızı kesin. Çünkü biz özellikle kurban kesim yerlerinde sabah erken saatte ve gece geç saatte karasinek için gerekli ilaçlamaları yapıyoruz. Ama her köşe başında kurban kesilirse maalesef onlara yetişemiyoruz. Kurban atıklarını lütfen derinlere gömsünler. Çünkü sokak hayvanları bir şekilde onları çıkarmanın yolunu buluyor. Ne kadar derine gömülürse o kadar iyi ve kan olan yerleri ricamız bir şekilde yıkamaları. Yani biz elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz ama vatandaşın da bir şekilde Özellikle bu özel durumlarda bize yardım etmesi mutlaka gerekli.
Edremit'imiz turizm kenti olduğu kadar tarım ve hayvancılıkta da önemli bir kent.
Evet.
İlçemizde hayvancılıkla uğraşanlar, hayvan çiftlikleri de var.
Hı hı.
Burada uçkun ya da sinekle işte mücadeleye karşı belediyemizin ne gibi çalışmaları var?
Şimdi bu dönem belediye olarak biz hayvan yetiştirilen bölgeleri, özellikle büyük ahırları da objektifimize aldık. Neden? Çünkü onlar da etrafa gübreden kaynaklı çok fazla karasinek üretiyorlar. O yüzden biz bu sene ilaçlarımız da hazır. Bütün o bölge ahırların yoğun olduğu bölgelerdeki muhtarlarımızla ve vatandaşlarımızla toplantı yapıp ahırlarında kullanabilecekleri şekilde ilaçlarımızı hazırladık. Amacımız şu, ahırların dışına sürülen ilaç kara sineklerin o bölgeden uzaklaşmayıp o bölgede kalmasını ve orada ölmesini sağlamak. Yoksa bir tane ahır ya da bir gübre yığını oradaki bütün bölgenin kara sineği için yeterli bir rezervuar. O yüzden bunu engellemek için de her türlü hazırlığımız mevcut.
Peki başka eklemek istediğiniz vatandaşlarımıza bir mesajınız nedir?
Vatandaşlardan sadece iki tane ricamız var. Bir, su dolu kapları lütfen sokak hayvanlarına bıraktığınız her gün değiştirip içine taze su koyun. Bahçenize, ne bileyim etraftaki komşunuzun bahçesine lütfen dikkat edin. İçinde su birikintisi olan herhangi bir kap, kacak, pet şişe ağzı açık bir şekilde bulunmasın. O zaman zaten bölgelerin çoğundaki sivrisineğin %70'ini biz ortadan kaldırmış olacağız. Zaten belediye olarak elimizden geldiğince çalışmalarımıza devam ediyoruz. Vatandaş da bize bu konuda destek olursa, tabii larvasit tabletleri foseptikli bölgelerde unutmamak gerekiyor. O zaman el birliğiyle bu sorunu minimuma indirmiş oluruz diye düşünüyorum.